Öncelikle hemen şunu hatırlatalım. Büyük İslam düşünürü olan İbni Sina, sağduyunun gücüne ve sessizliğin bilgeliğine inanıyordu. Düşündüğümüz veya deneyimlediğimiz her şeyin dünya ile paylaşılmaması gerektiğini anladığından kendisine gelen hastalarını da bu konuda sıklıkla uyarıyordu. Bunları nereden biliyorsunuz diye merak ettiğinizi biliyorum. Bu konuda araştırdığımız kaynakları videonun açıklama kısmına bırakıyoruz. Bu arada videoya başlamadan önce bu kadim İslam filozofumuzun düşüncelerinin YouTube platformunda keşfe çıkması için videoyu beğenmeniz bizim için çok önemlidir dostlarım. Bu nazik anlayışınız için şimdiden çok teşekkür ediyoruz. İbn Sina'nın eserlerinde yaşamımızı zenginleştirecek, ruhumuzu besleyecek ve davranışlarımızı daha iyi bir yönde şekillendirecek bazı temel prensipleri keşfettik. Bu prensipler bizi sadece daha bilinçli insan yapmakla kalmaz, aynı zamanda daha mutlu ve daha anlamlı bir yaşam sürdürmemize yardımcı olacağına kesin inanıyorum. Bu prensipleri aklımızda tutarak İbni Sina felsefesinin bilgelik ve içsel güç arayışını kendimize saklamamızı öğrettiği sekiz olguyu hep beraber keşfedelim. İbni Sina, içsel güç ve dayanıklılığı ön plana çıkaran bir felsefi görüşe sahip bir filozoftur ve bu düşünce yapısının temel kurallarından biri de kendimiz hakkında kötü konuşmamaktır. Kendi düşüncelerimizin bile mahremiyetine saygı göstererek kendimizi küçümseyici ifadelerden kaçınmamız gerektiğini vurgular İbni Sina. Tıbbın babası olan Hipokrat'ın da belirttiği gibi bile bile kendimize şikayet etmekten sakınmalıyız. Bu sağlam duruşun amacı özgüvenimizi ve zihinsel sağlığımızı korumaktır. Şimdi bir düşünün, ben bu işte çok kötüyüm ya da asla yeterince gelişemeyeceğim gibi düşüncelere kapıldığımızda dikkat ettiyseniz gerçekte öz saygımızı yitirmekteyiz dostlarım. Bu tür olumsuz öz değerlendirmeler motivasyonumuzu zayıflatabilir ve kişisel gelişimimizi engelleyebilir. Bu sağlam bilgeliği benimsemek için içsel diyalogumuza dikkat etmeli, kendimizi küçümsemek yerine potansiyelimizi ve yeteneklerimizi hatırlamaya özen göstermeliyiz. Kendimize bu işi başarabilecek kapasitedeyim ve belki hemen değil ama sonunda başaracağım demek bu yolculukta bize rehberlik edebilir. Size onun metinlerinde sıklıkla temas ettiği bir diğer konuyu söylemek istiyorum. İbni Sina, İbni Rüşd'e yazdığı mektupta Kişisel gelişim öğütleri, alçak gönüllülük ve içsel büyüme üzerine odaklandığını söylüyor. Kendimizi geliştirirken bu çabaları yüksek sesle duyurmaktan kaçınmamız ve eylemlerimizin başarılarımızın gerçek kanıtı olmasına izin vermemiz gerektiğini vurgular. Kişisel gelişim, başkalarının alkışı için değil, kendimiz için yapılmalıdır. Sürekli ilerlememizle övünmek, samimiyetimizi ve motivasyonumuzu azaltabilir. Hipokrat, eylemler kelimelerden daha yüksek sesle konuşur sözüyle, gerçek bilgeliğin somut davranışlarımızda, karakterimizde ve zihniyetimizdeki değişikliklerde olduğunu hatırlatır. Özellikle İslam'ın klasik felsefi metinlerinde, insanın kişisel gelişimin sessiz ve kararlı bir arayış olması gerektiğini vurgularlar. Bu yolculukta niyetlerimizi açıklamaktan çok, arka planda özenle çalışarak kişisel gelişimimize odaklanmalıyız. Bu son derece hayati öneme sahiptir dostlarım. Bu aynı zamanda başkalarına ilham veren hayırlı sonuçlara yol açar. İbni Sina, bu sürecin tevazu ve alçak gönüllülükle ilerlemesi gerektiğini belirtirken, Hipokrat ise hayatın her alanında, özellikle yeme içme alışkanlıklarında ölçülü olmanın önemine işaret eder. Özellikle Kindi gibi düşünürlerin mesleki başarılarımızın yanı sıra hayatın genelinde disiplin ve öz kontrolün önemini vurgular. Filozof Kindi'den öğrendiğimize göre aşırı hoşgörünün beden ve zihin üzerinde olumsuz etkilere yol açabileceği, ölçülü davranmanın ise temel bir prensip olduğu ifade edilir. Aşırılıklardan kaçınmak hem fiziksel hem de zihinsel sağlık için önemlidir. Aşırı yeme veya içme gibi davranışlar kısa vadeli zevkler sağlasa da uzun vadede bedensel ve zihinsel yük getirir. İslam düşüncesinin denge ve ölçülülüğü esas alarak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığın korunmasını önerir. Eski bir filozof olan Platon, bir zamanlar günümüzün hızlı, konuşkan dünyasında yankı bulmaya devam eden ebedi bir bilgelik aktarmıştı. Şöyle diyor Devlet kitabında Platon: İki kulağınız ve bir ağzınızın olmasının bir nedeni var. O yüzden konuşmaktan çok dinleyin. İyi bir dinleyici olmak hem kişisel hem de profesyonel ilişkileri güçlendirir ve öğrenme fırsatları sunar. Platon'un bu öğüdü konuşmaktan daha fazla dinlemenin önemini vurgular. Bu, saygı ve bilgelik gösterir ve derin bağlantılar kurmamıza yardımcı olur. Özellikle İbni Sina'nın metinlerini okuduğumuzda görüyoruz ki, geleceğe aşırı odaklanmanın risklerine dikkat çekiyor. Hipokrat, hayatın kontrol edilemeyen yönlerini kabul etmenin mutluluğun anahtarı olduğunu söyler. Mutluluk, irademizin ötesindeki şeyler için endişelenmeyi bırakmakta yatar.
Hayatımızın her yönünü kontrol etme çabası gereksiz stres ve mutsuzluğa yol açar. İbn Sina'nın metinleri şimdiye odaklanmayı ve elinizden gelenin en iyisini yapmayı önerir. Geçmişte takılı kalmak veya geleceğe dair kaygılanmak yerine şimdiki anı değerlendirerek geleceğimizi şekillendirebiliriz. Bu felsefe, yaşamın kontrol edilemeyen yönlerini kabullenmeyi ve tepkilerimizi bilinçli bir şekilde seçmeyi öğütler. İbni Sina ve Hipokrat, tepkilerimizi ve tutumlarımızı kontrol etmenin önemine de vurgu yaparlar. Dış olayları kontrol edemesek de onlara nasıl tepki vereceğimizi kontrol edebiliriz. Bu, belirsizlikler karşısında huzur ve tatmin sağlar. Bu değerli klasik metinlerin gelecekte ne olacağına dair endişelenmeyi bırakıp hayatın öngörülemezliğini kabul etmeyi öğretir. Böylece zihinsel yükümüzü azaltabiliriz. Evet dostlarım, İbni Sina ve Hipokrat'ın öğretisiyle uyumlu olarak bu felsefe bizi kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmaya teşvik eder, böylece daha fazla mutluluk ve huzur bulabiliriz. Ayrıca minnettarlık duygusunun önemini vurgular. Hayatın ve sahip olduklarımızın kıymetini bilmek, nankörlükten kaçınmak gerektiğini hatırlatır. Nankörlük, iyi şeyleri görmeme veya takdir etmeme eğilimi olarak kendini gösterir ve sosyal ilişkilerde sorunlara yol açabilir. Minnettarlığı ifade etmekse, olumlu ilişkileri güçlendirir ve insanlara değer verildiğini hissettirir. Bu, İbn Sina'nın temel ilkelerinden biri olarak daha sağlıklı ve tatmin edici bir yaşam tarzına katkıda bulunur. Minnettarlık geliştirerek ve şikayet etmekten kaçınarak daha mutlu bir yaşama yol açabiliriz aslında. Minnettar olmak, etrafınızdaki iyilikleri ve fırsatları görmek demektir ve bu hem olumlu ilişkileri geliştirir hem de kendi hayatınızı zenginleştirir. İbn Rüşd'ün vurguladığı gibi mutluluğumuz içimizdeki düşünce tarzına bağlıdır. Şikayet etmek genellikle çözümsüz bir döngü oluşturur ve mağduriyet hissi yaratır. Bu da stres ve hayal kırıklığına yol açabilir. Sürekli şikayet etmek, ilişkilerimizi zorlayabilir ve olumsuz enerji yayabilir. Buna karşılık şikayet etmeyi bırakıp olumlu şeylere odaklanmak, ruh sağlığınızı geliştirebilir, stresi azaltabilir ve duygusal dayanıklılığı artırabilir. Pozitif bir zihniyet, ilişkilerinizi güçlendirir ve işlerinizde daha üretken olmanıza yardımcı olur. Şikayet etmemek, hayatınızdaki iyi şeylere daha fazla şükran duymanıza ve daha fazla memnuniyet ve mutluluk hissetmenize olanak tanır. İbn Sina'nın belirttiği gibi, mutluluğun anahtarının kendi içimizde ve düşünme şeklimizde olduğunu hatırlayın dostlarım.
Bu felsefenin önemli bir yönü, ne zaman konuşulup ne zaman sessiz kalınacağını bilen seçici sessizlik uygulamasıdır. Bu, kişisel gelişim ve başkalarıyla ilişkilerde büyük faydalar sağlar. Hepimizin hayat yolculuğunda bu klasik metinlerin öğretilerden aldığımız derin içgörülerle donanmış olarak burada bir sona varmış bulunuyoruz. Evet dostlarım, videomuzu bitirmeden önce bir noktaya temas etmek istiyorum. Aslında İbn Sina'nın bu felsefi akımı dış olaylara tepkilerimizi, minnettarlık duygumuzu ve içsel düşüncelerimizi nasıl yöneteceğimizi anlamamıza da yardımcı olacak niteliktedir. Ayrıca İbni Sina, İbni Rüşd ve Hipokrat gibi düşünürlerin rehberliğinde şikayet etme alışkanlığımızı azaltmayı, farkındalığımızı artırmayı ve olumlu bir zihniyet benimsemeyi öğrendik. En önemlisi bu videoda seçici sessizliğin ve içsel düşüncelere odaklanmanın önemini kavrayarak hem kendimizle hem de çevremizle daha uyumlu bir ilişki kurmayı başaracağımızı mümkün olduğunu anladık. Bu yolculuğun sonunda sizi daha fazla öğrenmeye, keşfetmeye ve bu felsefenin sunduğu bilgelikle yaşamınızı zenginleştirmeye teşvik ediyoruz. Güçlü kalın ve kendi iç sesinize kulak verin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.